Ders başlıyor.
Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi hemencecik bir fluency practice'e geçelim mi?
Bu tarz derslerin devamının gelmesi için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Ders başlıyor.
At first, ilk evvela diyor, he said nothing. Şimdi burada nothing girdiği için cümleyi olumsuz yapıyor. He said nothing. Bir şey dedi, hiçbir şey dedi. Yani hiçbir şey demedi anlamına geliyor. Bu nothing cümleyi olumsuz yapıyor arkadaşlar. At first he said nothing. But then he spoke. Ama sonra konuştu. Evvela hiçbir şey demedi. At first he said nothing, but then he spoke. His voice was very strange. Onun sesi çok garipti. Past tense durum cümlesi arkadaşlar. But I listened to him carefully. Ama ben onu onu dikkatli bir şekilde dinledim. But I listened to him carefully. And I could understand him. Ve ben onu anlayabiliyordum. Could ebilirdim anlamına geliyor ama ebiliyordum diye çeviriyorum. Şimdi bir daha okuyorum can canlar. At first he said nothing, but then he spoke. His voice was very strange, but I listened to him carefully and I could understand him. Bunu doktor konuşuyor, biliyor musun? Bu Merrick hakkında. Diyor evvela diyor e, bir şey söylemedi diyor. Merrick bir şey söylemedi. Sonra diyor konuştu diyor. Onun sesi çok garipti diyor. Ama ben onu dikkatli bir şekilde dinledim ve ben onu anlayabiliyordum ya da anlayabilirdim, anlayabilirdim anlamına geliyor ama anlayabiliyordum daha güzel oluyor. Şimdi Savaş Hocam, bir paragraf şu bir paragrafı dikkatli bir okur musun?
At first he said nothing, but then he spoke. His voice was very strange, but I listened to him carefully, carefully, and I could understand him.
Çok güzel. Bu could diye okunuyor. Could.
Could.
L yok. I could understand.
Söyleyemiyorum.
Nothing cümleyi olumsuz yapıyor.
Then sonra anlamına geliyor cümle arasına geldiği zaman. Was idi anlamına geliyor. Garip anlamına geliyor. Acayip anlamına geliyor. Strange. Burada carefully dikkatli bir şekilde past tense kullanmış değerli arkadaşlar. Listened. Bir de listen to alır. To alır. Bir şeyi dinlemek. Bir şeyi dinlemek anlamında geçer. Could ise can'in past'ı. Mesela I can help you. Ben sana yardım edebilirim. Ama I could help you. Ben sana yardım edebilirdim. Ama etmedim anlamına geliyor. Dikkat edin.
Şimdi okuma sırası sizde. Devam ediyoruz.
Yes, I said. Nothing is easy for you, is it? Evet dedim diyor. Evet dedim. Hiçbir şey demek. Bu hiçbir şey nothing cümleye girdiği zaman cümleyi olumsuz yapar biliyor musunuz? Hiçbir şey sizin için kolay değil demek.
Kolay değil.
Bak olumsuz yaptı görüyor musunuz cümleyi? Bakın ya nothing is easy for you. Is it? Değil mi? Yani değil mi? Sizin için hiç şey, hiçbir şey kolay değil, değil mi? Yes, I said. Nothing is easy for you, is it? No, he said. Hayır dedi. Yani hiçbir şey kolay değil anlamında. He was very quiet for a minute. O bir dakikalığına, for a minute bir dakikalığına, bir dakika için yani bir dakikalığına çok sakin oldu. Yani sakindi, çok sakin oldu. Then sonra, bakın araya girdi. Sonra he said, o dedi ki, who are you sir? Siz kimsiniz efendim? Bir daha okuyorum arkadaşlar. Yes, I said, nothing is easy, is easy for you, is it? No, he said. He was very quiet for a minute. Then he said, who are you, sir? Siz kimsiniz efendim dedi. Who am I? Ben kim miyim? Who am I? Ben kim miyim?
Oh, I am sorry. Oh, üzgünüm, özür dilerim, özür dilerim. My name is Doctor Travis. Benim adım Doktor Travis'tir diyor. Here, buyurun demek. Here, buyurun demek. This is my card. Bu benim kartım, kart vizitim yani. Şimdi baştan okuyorum buradan arkadaşlar. Yes, I said nothing is easy for you, is it? No, he said. He was very quiet for a minute. Then he said, Who are you, sir? Who am I? I'm sorry. My name is Doctor Travis. Here, this is my card. Şimdi
Şimdi okuma sırası sizde.